Selam arkadaşlar. Yeni bir e, STEPN e, videosuyla birlikteyiz. STEPN O G ya da STEPN e, Go'da diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar e, iki etkinlik var. Onunla ilgili bir video çekmek istedim. Birinci etkinliğimiz e, saat e, kırk beş dakika önce başlayan e, şöyle çevirisini yapalım arkadaşlar. STEPN Go ve Adidas geri döndü. E, biliyorsunuz STEPN O G'de de Adidas e, ayakkabıları, Genesis ve normal ayakkabıları vardı. Şimdi Web üçün ikinci kez kırmak için Adidas'ı tekrar bir araya geliyoruz demişler. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Raffle Mint başladı. Muar üzerinden katılabiliyorsunuz. Ee, ayın otuzuna kadar devam edecek. dört günlük bin tane e, bin tane ayakkabı verecekler arkadaş Adidas arkadaşlar Adidas markalı. Ee, bunun dokuz yüz doksan altı tanesi e, farklı tasarım Genesis, dört tanesi destansı özel tasarım. Ee, onlar da şeyden buradan yazıyor, bakın şöyle. Evet, bin, on bin G M T kitlemeniz gerekiyor arkadaşlar Muar üzerine. E, o şekilde katılabiliyorsunuz. E, her cüzdan bir tane ayakkabı kazanabiliyor. E, arkadaşlar ben katıldım. Siz de e, bütçeniz varsa katılabilirsiniz. Çok güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. E, dediğim gibi bu dört tane destansı Genesis arkadaşlar STEPN Official ve e, altı by Adidas tarihlerinde hediye edecekmiş. E, onlar hediye edeceklermiş. dokuz yüz doksan altı tanesi de Raffle Mint'le verilecek. Birinci etkinliğimiz bu. E, dört gün sonra açıklanacak kazan, kazananlar. Bugün başladı. Muhtemelen gece üçte e, arkadaşlar e, çekiliş olur. Her gece üçte yaparlar muhtemelen. Onun dışında arkadaşlar bir de STEPNEMBER biliyorsunuz doğum günü etkinliği vardı. E, üçüncü haftasındayız. E, dörder gün, üçer günlük e, etkinlikler oluyor. İlk gün e, mint yapma etkinliği vardı. Yaptık. E, üç gün sonra e, altı enerji kullanma vardı. Onu yaptık. E, yarın da yirmi altısından sonra da e, enhance yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Dördüncü etkinlikte enhance, yani dört beş tane ayakkabıyı birleştirip bir üst model ayakkabı elde edeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim. STEPNEMBER'ın e, yine yeni bir etkinliği. Şöyle yine çeviri yapalım. Evet, ne demişler? E, STEPNEMBER e, doğum günü için yak-, sonuna yaklaşıyoruz. E, ama pes etmek yok. Beğen ve R T yap. iki enerji koşusu düzenle. Bakın arkadaşlar iki nokta iki ya da bir nokta sekiz değil. iki olacak. Daha önce üç, dört, beş de olsa olabiliyordu. Atıyorduk yani bir yirmi enerjide yürüyüp atıp yine iki enerji gibi kabul ediyordu ama sadece iki enerji diye biz teyit ettirdik bunu. Ödüller on tane STEPN Go ayakkabı, bir tane Epic ayakkabı. Epic sadece O G ve Genesis koşular, e, yani yürüyüşleri olanlar kazanabilecek arkadaşlar.
Ayrıca tüm kazananlar F S L ürünlerini yüzde yirmi indirimli alabilecekler. Son tarih yirmi altı Eylül, yani yarın saat on bire kadar, e, yirmi dört saatten az süre var. Koşunuz diyor yirmi dört ile yirmi altı Eylül arasında olacak. Klasik sinek sneaker kullananlar koşu yapanlar arasında on rastgele kazanan diyor. O G ve Genesis sneaker ile yürüyenler de rastgele bir kişi. Evet, e, bu da güzel bir etkinlik. Ben şimdi hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir yürüyüşe çıkayım. Beraber çıkalım. E, ya ben normalde e, benim şöyle göstereyim. Şu amcayla yürüyordum. Normal G M T için bu ayakkabıyla yürüyorum. Bu benim G M T ayakkabım. Bu ve bu arkadaş da G S T ayakkabım. Ha, bu arada doğum günü ayakkabısı da bu arkadaşlar. Bunu da yarın Enhance'ye koyacağım ve Ankım'ı yapacağım. O G'yi de e, Ankım'ı yapacağım arkadaşlar. Şimdi yürüyeceğim O G'yi de. Trainer O G ayakkabım var. Bunu da arkadaşlar e, O G Ankım'ın olacak. Ayrıca doğum günü şekline e, bürünecek. Ayakkabımız da bu. Evet. Şimdi bir yürüyüş yapalım. Aslında bir şey kazanmayacağım ama sırf etkinliğe katılmak için arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani muhtemelen çok büyük bir kazanç elde etmeyeceğim. Çünkü e, ayakkabıda herhangi bir taş yok. Level yok. Çünkü yakacağım için bunları yapmadım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar StepnGo kısmında da e, Discord üzerinden etkinlikler oluyor. Ben e, bir tane e, çekilişe katıldığım için e, almıştım. E, şöyle sessiz bir yerden yürüyeceğim. Ben bir tane ayakkabı almıştım zaten. E, ama tabii transfer yapılamıyor, satılamıyor. E, bir tane de arkadaşlar e, yeni çıktı arkadaşlar. Bir tane de Discord'dan e, geçen hafta aldım. E, bir tane de yine tekrar Discord'dan pazartesi günü tekrar çıktı. E, bugün yarın gelir muhtemelen. Yani üç, üç tane e, StepnGo ayakkabısı kazanmış oldum. Tabii benim geçen hafta bir sorun oldu. Normalde hemen gelmesi lazımdı. beş kişi kazanıyor. dört arkadaşa geldi. Benim hesabımda bir sorun olduğu için e, gelmedi. E, bu hafta ikisini birden yollayacaklarını söylediler. E, benim için çok iyi oldu. Çünkü e, bir tanesini yakacağım. Bir tanesine level basacağım. Bir tanesini de mint için kullanacağım. E, dolayısıyla güzel oldu diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, sıfır doksan yedi beklediğimde niye aldı? Yani öyle aman aman bir şey yok. Beklediğimde niye aldı? Zaten öylesine yürüdüğümü söyledim. İki enerji yürüdüğüm zaman kapatacağım arkadaşlar. Şimdilik videoyu kapatacağım. Bakalım ne aldığımızda hep beraber görelim diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz bitti. Bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle bir. Evet, iki enerji. Ekran fotoğrafı aldık. Geldik etkinliğe. Ne demiş? Beğen ve R T yap. Beğendik. R T yaptık. Şu şeyi de kullanalım. Kullan demiş. Kopyalayalım. Evet. Başka da bir şartı yok. Zaten bakıyorum. Evet, sadece onu. Evet. Böyle yapıştırdık. Ekledik. Burada, buraya da normalde yazmaya gerek yok. Ben yine de yazayım. Evet. Etkinliğe katılmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca e, buradan da X'ten de takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı gördünüz. Kripto Kulüp. Herkese şimdi teşekkür ederim. Hayırlı bir gün dilerim.